Gülücük, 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 gülücük. Kayıta selam söyle. Kayıt çekiyorum, kayıt, kayıt.
Merhaba.
<laughs> PT.
Abi ne yapacağız ya? Ben buraya girersem öleceğim.
Ben ölmem.
Abi.
Damn. Abi orada bir katil var.
106 geldi zaten.
Ya beni bırak, Allah aşkına bırak ya. Beni bırakmayan kötü adam. Lan bırak bırak. Merhametli adammış.
Abi bana kola çıksın hadi ya.
Keşke canım 15 kalmadan önce bıraksa. Ben çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Subject. Neyse şimdi kaçıyorsun, tamam mı? Haçimi, haçimi. Ya ben malım ya.
Merak etmeyin. Bana güvenebilirsiniz. İsterseniz elimi tutuklayın.
Abi.
Abi ne abi? Abi ne oldu?
Hayır hayır. Hayır. Hayır.
Kanka canı bir kaldı adamın ya. Ya ben malım ya.
マンボウマンボウマンボウお祭りマンボウダブダブゆらゆらお祭りマンボウ。
Bekle bekle.
Arkadaşlar, beni dinleyin.
Kardeşim.
Bu oyunları daha önce oynadım.
Önemli duyuru. Bütün ekmekler nimettir ama bütün nimetler ekmek değildir.
ハチミハチミハチミ。
Bak oğlum, az önce biri bana kolayla patladı. Bir de sen patlarsan senin ağzını yüzünü kır.
Ha. Sakın yapma öyle şeyler.
Arkadaşımı çağırdım, nasıl?
Kötü.
Lectures bittin oğlum, senin için geliyoruz.
Silahımı kaçıramadım 106'dan kaçarken.
Güzel.
Bak bunu açabilirim senin için.
Eyvallah.
Takas yapalım mı istersen?
Kanka sen bunu seviyorsan al ya, fark etmez.
Onu seviyorum ben. Ama bu daha güvenli. Yani 3x bundan da 3x güçlü ya. En güçlü silahlardan. Benimki o kadar güçlü değil. Patlaması güzel ama. Aşağı ineceğim. İnemeyeceğim.
Çıktım lan. Gel gel.
Kaçtın mı?
3x gitti aynen, gel gel.
3x'ini niye attın? <laughs> Pink çıkıyor. Pink pink.
Al.
Patladım.
Beyler
<laughs> Zıpla zıpla. Zıpla zıpla. Lan zıpla dedik lan.
Ya.
Zıpla. Zıplamayan Type-C. Zıplamayan şarj kablosu. Her zaman babacan. <laughs> Ya zeki adam ya. Ben hayır, zeki olan benim.
Eğer bir kere daha SCP olamazsam
Dedo.
SCP olmak o kadar da eğlenceli değil bu arada. En eğlenceli rol erken oyunda D-Class.
Çok önemli değil.
Ya ben nefret ediyorum bu oyundan ya. Şaka yaptım, ben bu oyunu çok seviyorum. 106'nın odasından kaçanlar artı bile hocam.
Neyse diğer fotoğrafa geçelim.
Aa.
Yapma ya, yapma.
Öldüremedim lan.
İşte bu, işte bu, işte bu. Ananı sat. Gözlük benim olsun mu bulursak?
Gözlük alındı ya, gördüm.
Tamam tamam.
Lan!
Devam et. Nükleer mi açsak?
Neyle açacağız? Şeyimiz... Ha.
Kartı yok ki kimsenin.
Açamıyoruz ki. Bende var lan o 5 dur.
Ben alayım mı?
Al al.
Ya ben sevdiğimdi ya.
Helal olsun.
Adamsın.
Lan geldi.
İki tane vurdum.
Nereye gitti lan?
Nereye gitti? Öldürdüm öldürdüm öldürdüm.
Helal, helal be, helal be, çok iyi, çok iyi.
Ama kaos var hala, kaos.
Kaos sıkıntı değil oğlum.
Bu oyunu seviyorum.
Ne yapıyorsun?
Deli.
Kim bir pusula?
Beyler ne yapıyorsunuz? Beyler.
Abo.
Oha ne yaptın?
Çıkmasın ya. Devam böyle.
İşte böyle adamı öldürürüm. Öldürmedim de yani utandırdım. Uuu, Işık gitme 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 gitme. Köpek var, köpek var. Gitme, köpek var. Serda kaç oğlum kaç. Bu adam oyunu biliyor. Ama ayıp ya.
Aa sen onu nereden buldun lan? Oğlum Lan!
<laughs> Ben yapmadım. <laughs> Ben Lastiği mi öldüreceğim?
Lan! Hayır! Lastiği vurmuş.
Vur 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 vur. Kaçabilirsiniz bu arada. Beyler D-CLASSLAR kaçabilirsiniz.
Gördüm. Lan! Lan sen ölüydün.
D-Class'ların hepsinin şapkası var bir tane.
Ben nasıl öleyim ya? <laughs> Beyler bakın lamba.
Senin cesedini gördük biz.
<laughs>
Bana yumruk işlemez. Kız ellerin çiçek gibi.
Şimdi sen ışık tutacağım, ben vuracağım.
Biz senin cenazene geldik.
Adam öldüreceğiz.
Oğlum ahali nerede ahali?
Oğlum 1,5 dakikaya patlayacak burası.
Işığım yok.
Oğlum hiçbir şey bulamıyorum ben.
Al al.
Oğlum niye attın?
Bende 3-4 tane var.
Baron da var.
Oha be. Kaç tane var oğlum, ne yapıyor?
Milletten gasp ediyorum.
Lan tüm map'i dolaştık, hiçbir şey yok.
Gasp ettiğim kişilerden çalıyorum.
Abo!
Ya o kapak kapak.
Sana alkış yok.
だよ。
Şevşenko ne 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 ne.
Peki geç şuraya.
Şevşenko'yu biliyorum.
Geç şuraya, geç geç. Heh. Yap. Işık tut, ışık tut.
Niye söylemedin ya? Psikolojim bozuldu.
Işık tut.
Oyuncu 456 eğlendi. <laughs> Oyun bitti.
Geliyor.
<laughs> Aynı zamanda
Bu adam var ya tam mizah ya, mizah.
Bak birisi ışık tutsun bak. Sen ışık tut, sen kafa salla. Geç şuraya.
Ya bu adam da YouTube video çekme peşinde.
Linux geç şuraya.
Ne yapayım oğlum?
Gel buraya, geç geç.
Bak geç şuraya.
Heh sen ışık tut. Ya yap yap yap.
Punky diyor ya. Olsun lan Emre.
Tamam abi, çorapları çıkartalım mı ya?
Çıkarma çıkarma. Kayıt alıyorum. Sen ışık tut şunu.
Oğlum çok sessiz oldu.
Siz YouTuber mısınız? Nesiniz?
Yo ben kayıt alıyorum. Eğlenceli anlar videosu yapacağım.
Ha anladım.
50
Orada...
Tamam sallıyoruz işte, daha ne olsun.
Ya o eli tokatlayacağım o eli.
Tamam yeterli yeterli.
Şenko, Inzaghi, Pirlo, Seedorf ve DKK Vaksi, Batu, Enes, Emre ve Organize Baba. Gülümsemek istersen yapayım sana son bir kez şaka.
Siz okuyor musunuz? Ne yapıyorsunuz?
Ben okuyorum.
Ne okuyorsun?
Kitap.
Harbi diyorum oğlum. Lise, üniversite.
Lise, lise.
Vurma. Vurma.
Abo.
Lan mermim bitti.
Benim de bitti işte, ben o yüzden bir saattir bekliyorum. Mermim yok.
Yazık oldu.